Hoş geldiniz. Şimdi size maaş unsurları cetvel kullanımı konusunu uygul anlatacağım. Maaş unsurları cetvelleri maaş bilgi girişinde yer alan seç butonu aracılığıyla kullanılmaktadır. Bilgi girişine erişebilmek için sırasıyla memur maaş işlemleri, yeni maaş bilgi girişi, maaş bilgi girişine giriş yapılır. Burada sorgu ekranında mevcut bir personel üzerinden kayıt işlemi yapılacaktır. Açılan maaş bilgi girişinde hizmet tazminat oranı, ödeme esas ek gösterge, emekliye esas ek gösterge, makam tazminatı, iş güçlüğü zammı puanı, iş riski zammı puanı, teminde güçlük zammı puanı, mali sorumluluk zammı puanı alanlarına olarak giriş yapılamamaktadır. Hizmet tazminat oranı alanının yanında bulunan seç butonu tıklandıktan sonra açılan arayüz formundan referans cetvelleri aracılığıyla seçilir. Burada merkezden hazırlanan cetvellerden iş güçlüğü, iş riski, teminde güçlük ve mali sorumluluk zammı, özel hizmet tazminatı, denetim tazminatı, kurumsal ek gösterge, ücret tazminat gösterge tablosu gibi ilgili personel için öngörülen cetveller ekrana gelecektir. Ekrandan ilgilinin yararlanacağı puan ve oranların bulunduğu satır işaretlenerek form üzerinde bulunan seç butonuna tıklanır. Böylece bu bilgiler maaş bilgi girişi ekranında ilgili alanlara otomatik olarak yazdırılmış olur. Daha sonra maaş bilgi girişi ekranında bulunan kaydet butonuna tıklanır. Ancak ilgilinin durumuna göre referanslardan gelen verilerin şahsa bağlı hak, mahkeme kararı ya da kişiye özel bir görüş gibi nedenlerle doğru olmadığı düşünülüyorsa, bunların maaş bilgi girişi formunda bulunan istisna sayfasından girilmesi gerekmektedir.
Umarım faydalı olmuşuzdur. Kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere.